Ölme aşkım, aynen.
Don't peek, don't peek, please, please, please.
Nice.
Helal.
Oo, Perseus gelmiş. Hoş geldin. Perseus C S iki. <laughs> Aşkım, senin sinirli halini görmediler ya.
Ha?
Senin sinirli halini görmediler.
Evet abi. <laughs> Normalde.
Zor bir oyun gelsin, sen öyle gören işte bir de. Ah be.
Ya adam sağa geçmiş ya.
Bir tık sakin.
Save save. Don't try.
Sesin git. Sanki sesin gitmiyor.
Ya öleceğim belli a**ayım ya. O kadar belli ki eblek eblek gidiyorsun. Eğimine sokayım ya.
Şeyden dönmüş be ya.
Ya ana avradının
Bu adam hile bu arada.
hile olduğuna ben eminim eminim.
Bu adam hile yani.
Işınlat mı?
Wall var bu adamda.
C T'de adam var. Şeyde short'ta adam var. Ta onca yolu B'den döndü. Artlanabilirsin.
Ya! <laughs> Onu da vurdum. Görüyor görüyor, izliyor çocuğu ya. İzliyor çocuğu, izliyor.